Nava Gaming'den herkese merhaba. Ben E S Bas ve bu videoda size motdmanager pluginini tanıtacağım. Plugin sunucu listesinde bulunan sunucuların açıklama yazısını değiştirmeye yarıyor. Ee, gördüğünüz gibi renkli şekilde düzenleme yapabiliyorsunuz. Altına çizgi çizip kalınlaştırabiliyorsunuz. Bunu Server Properties'dan da yapmanız mümkün. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada motdmanager var. E, motd var sadece. Şu şekilde kodlar yazarak değiştirmeniz gerekiyor. E, bunun yerine bu plugin'i kullanarak daha kolay bir şekilde ayarlayacağız. Hemen server'ı başlatayım. Evet, plugin yüklendi gördüğünüz gibi. Şimdi sunucuya bakalım. Örnek olarak üç tane motd hazırladım. Yenile tuşuna bastığımızda rastgele olarak çıkmaya başlıyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi farklı renklerde, farklı şekillerde. Şimdi e, config klasörüne girelim. Gördüğünüz gibi burada motd listesi var. E, bunları sırayla ekledim. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Rastgele olarak çıkıyor dediğim gibi. E, burada renk kodlarını hemen şöyle açayım hatta. Minecraft Color yazdığınızda rahatlıkla bulabileceğiniz kodlar. Gördüğünüz gibi. E, bu kodları kullanarak ayarlama yapabilirsiniz. Onun dışında fake max, fake max player e, sayısını ayarlayabiliyorsunuz. O da şurada gördüğünüz sayıdır. Oyuncu sınırını hiçbir şekilde değiştirmiyor fakat burada görüntüyü değiştiriyor. E, bu da bu işe yaramakta. Bunun dışında oyun içinde de e, ekleme yapmanız mümkün. Hemen açalım. Evet. Motd yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi komutlar çıkıyor. Burada motd add yapıp mesajımızı eklediğimizde mesela kalın şekilde kırmızı renkli deneme yazalım. Dene yazdık. İnternetim yavaş, bu yüzden bu şekilde sıkıntılar oluyor. Evet, gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi burada deneyelim. Evet, ops, demin gelmiştim. Evet, gördüğünüz gibi eklendi direkt olarak. Yani reload atmanıza hiçbir şekilde gerek yok. E, plugin bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.